Merhaba arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel, yapımı kolay bir model yapacağım inşallah arkadaşlar, hep beraber izleyeceğiz. Eğer kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olup zili aktif ederseniz paylaşmış olduğum bütün videolardan haberdar olur. Emeğime destek vermiş olursunuz. Bugün siyah yazmanın üstüne arkadaşlar bir tane güzel model yapacağım. Zürafalarımı bu şekilde yaptım. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek birinci zürafamı batıyorum. İkinci zürafamı batıyorum arkadaşlar. Tekrar bir sonraki zürafama, yani birinci zürafama battım. Fil dişi yapacağız arkadaşlar. Zürafamın içine batıyorum. Tekrar birinci zürafaya iniyorum. Birinciye battım. Zürafamın başına battım. Tekrar zürafamın içine aşağıya iniyorum. Bu şekilde üç tane zürafa yapacağım arkadaşlar. üç tane fil dişi pardon. Tekrar bu şekilde üç tane fil dişi yaptım arkadaşlar. Modelimin arasında dört tane boş zürafa bırakacağım. bir, iki, üç, dört. dört tane boş zürafa bıraktım. Arasına bir tane boş zürafa bırakıp ikinciye batıyorum. Burada bir tane bu şekilde yuva oluşturdum. Yuvamın başına geri dönüyorum. Aşağıya doğru iyice kaydırarak bu şekilde bir yuva oluşturdum arkadaşlar. Yuvamın içinde bir yaprak yapacağım. Önce bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın başına batıyorum. Tekrar yuvamın içine iniyorum. Bu şekilde bir yaprak yapalım. Yaprağımız dört daldan oluşuyor. dört dal dediğimiz arkadaşlar şu dal diyorum. bir, iki, hemen tekrar pırpırımın başına battım. Yuvamın içine iniyorum.
İpim kısalmış. İpimi düğüm atayım arkadaşlar. Devam ediyorum. Tekrar pırpırımın başına batıyorum. Ve son olarak yuvamın içine iniyorum. Yaprağımı bu şekilde tamamladım. Hemen arkadaşlar aşağıya altı tane ufak, ufak dediğimse boyutları bu şekilde pırpır yapıyoruz. bir, iki, üç. Hemen kameramı şöyle yanaştırayım. dört, beş, son olarak altıncıyı da yapıyorum ve altı. altı tane aynı boyutta pırpır yaptık arkadaşlar. Hemen netleşsin. Evet, altı tane pırpır yaptım. Tekrar aşağıya birinci zürafamı iniyorum. Pırpırımı beraberinde aldım. Evet. Tekrar arasında arkadaşlar dört tane boş zürafa bırakıyorduk. iki, üç ve dört. dört tane arasında pırpır zürafa yaptım. Hemen beşinciye batarak tekrar beşincinin üstüne batarak fil dişi yapacağım. Tekrar aşağıdaki zürafama indim. Arkadaşlar siz, ben model çıkardığım için bir gül yapıyorum. Fakat siz arada on tane fil dişi bırakarak veya on tane fazla geliyorsa sekiz tane altı tane kendi isteğinize göre mesafe bırakarak modelinize devam edebilirsiniz. Tekrar bir gül bu şekilde yaparak yazmanızın altını bitiriyorsunuz. Sonra güller kısmına geçiyoruz. Tekrar yuvamın başına battım zürafamın ve aşağıya iniyorum. Hemen ben arkadaşlar ipim bitti, iğnem de çıktı. Bu şekilde yazmamızın altını bitiriyoruz. Alt kısmını bitiriyoruz. Ben hemen bir tane buraya da fil dişi yapıp gülüm için ipimi takıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yazmamızın alt kısmını bu şekilde bitiriyoruz.
Arasına dediğim gibi belirtmiştim. altı, sekiz, on istediğiniz mesafede fil dişi yaparak tekrar gül bırakıp yaprak yapıp model, modelinizi bırakırsınız. Evet arkadaşlar, ben ipimi takmıştım. Hemen birinci bırakmış olduğum altı pırpırın birincisine batıyorum. Şu ön ipimiz ön tarafa gelecekti arkadaşlar. Hemen şunu ayarlayayım, pardon. İpim arkadaşlar bu şekilde iğnemin altında, ipim ön tarafa gelsin diye birinci ipimi önden, ikinci ipimi arkadan atarak iki düğümle sabitliyorum. Bu şekilde ipim ön tarafta kalmış oldu arkadaşlar. Hemen buraya arkadaşlar pırpırımın içine bir tane bu boyutta pırpır yapıyorum. Bu şekilde birinci pırpırıma batıyorum arkadaşlar. İkinciye batıyorum. Tek tek ufak ufak zürafaları yapacağım. Tekrar üçüncü, dördüncü ve beşinci. Bu şekilde yaptım. Hemen ipimi kesiyorum. Artan ipimi. Tekrar arkadaşlar sıra başına geri dönüyorum. Tekrar aynı zürafanın içine, geri döndüğüm zürafanın içine bir tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde iki, tek tek bütün zürafalarımıza batarak bir tane çilek diyelim arkadaşlar. Çilek gülünü oluşturacağız. Hemen bir sonrakine batıyorum. Tekrar arkadaşlar sıra başına geri dönüyorum. İpimizi geniş veya çok dar bırakmayalım. Tekrar aynı zürafanın içinde bir tane pırpır yapalım. Tekrar sıra başına dönüyorum arkadaşlar.
Pırpır sayım dört oldu. dört tane. Hemen gene zürafalarıma batıp başa geleceğim. iki tane zürafam kaldı arkadaşlar. Tekrar sıra başına dönüyorum. Aynı zürafanın içine tekrar bir tane pırpır yapıyorum. iki, dört, beş tane oluştu pırpır sayım. Son kalan zürafama da batıyorum. En sona tekrar batıp geri dönüyorum arkadaşlar. İpim kısalmış. İpimi düğümleyeyim. Evet. Bu şekilde baş kısmı arkadaşlar, baştaki zürafanın içine iki tane pırpır yapacağız. Boyutlarına dikkat. bir ve iki. Baştakine de iki tane yaptım arkadaşlar. Hemen bu şekilde modelimi yan yatırıyorum. Birinci baştaki değil, bir sonraki zürafamı batıp bu kenara da arkadaşlar bu şekilde pırpırlar yapacağım. Bakın. Hemen yazmamı elimin önünden çekeyim. Tekrar bir sonraki zürafamı batıyorum. Şu şekilde iğnemle ayarlıyorum. Şöyle pırpırlarımızda dönme olmasın. Evet, bu şekilde tekrar aşağıdaki zürafaya batıyorum. Tekrar bir, iki, üç olmuş. Tekrar bir sonraki zürafaya batıyorum. Pırpır sayım dört oldu. bir, iki, üç, dört. iki baştakini saymıyoruz arkadaşlar. Tekrar yeşil yaprağımın içine batarak burada da bir tane yaprak yapıyorum. Pardon, bir tane pırpır yapıyorum. Hemen ipimi keseyim. Şöyle iğnemi bırakayım arkadaşlar. İpimi keseyim. Son haline beraber bakalım. Şöyle ufak düzeltmeler elimizle yaparak. Evet arkadaşlar, bakın. Gerçekten çok güzel, gösterişli bir model. Hemen arkadaşlar ufak ufak pırpırları da arasına yapıp geleyim.
Evet arkadaşlar, ufak pırpırlarımı da arasına yaptım. Arasına bir tane fil dişi boş bırakıyoruz. İkinciye pırpır yapıyoruz. Bir tane boş bırakıyoruz. İkinciye pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar çok güzel bir model oldu. Siyaha da çok yakıştığını düşünüyorum. Lütfen arkadaşlar emeğe destek olarak sizden ricam kanalıma abone olup zili aktif ederseniz paylaşmış olduğum videolardan haberdar olur ve emeğimize destek vermiş olursunuz. Siyaha da yakıştığını düşünüyorum, belirtmiştim sanırım. Bu şekilde arkadaşlar. Denemek isteyen arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.